Aslında kendi tabanına cambaza bak yapıyor. Yani marketteki fiyata bakma sen, esas gel akşamları ekranda benim söylediklerime bak. Nereye kadar gider? Anketlere göre fazla gitmeyecek. Ama AK Parti'nin elinde şey toplamıyor tabii. Onlar da bunun çaresini bulacaklar.
Tabii şu anki o ittifak mücadelesi, belki Sayın Erdoğan o Saadet Partisi'ne gitmesi falan bu anlama geliyor.
Seçim...
Yeni bir kitle arıyor kendine.
Tabii. Tabii, aynen. Mesela merkez medyaya boyuna Mustafa Sarıgül çıkıyor. Mustafa Sarıgül'ün ne oyu var Türk siyasetinde? Son yerel seçimde Şişli Belediye Başkanı seçilemedi diye biliyorum ben.
Evet.
Doğru hatırlıyorsam.
Tabii aday oldu, seçilemedi.
Yani siyasette ne karşılığı kaldı ki prime time'da 2-3 kere o merkez medya kanallarında fikirleri. Çünkü işte CHP'den %0,5, %0,25 veya onun altında bir şey tırtık. Çünkü dengeler öyle artık. Yani önümüzdeki seçim 70'e 30, 60'a 40 bitmeyecek. 51,5'a işte ne eder 48,5 veya 50,5'a 49,5 biteceği için onun için zaten önüne gelen parti kuruyor.
Tabii. Gözüken o doğru. Evet.
Hani %0,5'a çıkarsam anketlerde ben de ittifakların biriyle pazarlığımı yapar. Çünkü egosu yüksek adamlar bunlar. Ben olmazsam, ben siyasette olmazsam olur mu diyen adamlar parti kuruyorlar ki işte milletvekili olacaklar ya. Olsan ne olur abi?
Ha, meclise girecek.
Ha, 600 kişiden bir kişi olsan ne olur? 600 kişiden 150 kişilik grup bir şey yapamıyor mecliste. Tek başına sen ne yapacaksın? Egonu tatmin edeceksin, hayatını güvenceye alacaksın milletin vergileriyle. Bu kadar basit.
Peki şimdi bugün bu konuyla ilgili grup toplantılarına baktım. Sayın Akşener ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları vardı. Hani her ne kadar bunlar demin hani yayını açarken söyledim. Yani bir taraftan evet bir karşılığı yok gibi gözüküyor bu tarz tartışmaların ama ilginç bir şekilde de muhalefet partileri ısrarla konunun üzerine gitmeye devam ediyorlar ve şöyle bir şey var. Diyorlar ki Erdoğan'ın partili cumhurbaşkanı olmayı tercih ettiğini vurguluyorlar ve Erdoğan ettiği yemine sadık kalmadı diyorlar. Haklılar bir taraftan ama şimdi soru şu, siz de bir siyasi partinin eski genel başkanısınız. Şu anda da muhalefet ediyorsunuz aynı zamanda yorumlarınızda. Ya, kritik sorulardan bir tanesi, bu tarzda bir muhalefet anlayışıyla Erdoğan'ın kitlesinden muhalefetin oy alma ihtimali var mı?
Bence yok. Muhalefet biraz taktik değiştirip gündem belirlemeye muhalefet başlasa belki. Muhalefet deyince de hangi muhalefet? CHP mi? İYİ Parti mi? Yeni kurulan diğer siyasi İslamcı partiler mi? O da ayrı bir konu.
Siz diğerlerini de siyasal İslamcı mı olarak görüyorsunuz? Mesela Gelecek Partisi ya da Deva Partisi.
Sicilleri öyle tabii. Sicillerine bakacak olursanız işte mesela Davutoğlu'nun camide elinde mikrofonla siyaset yaptığı görüntüleri var. Babacan'ın siciline de bakıyorsunuz. Bence yani siyasi İslam. Liberallikle süslenmiş ama onu Türk toplum bir kere yutar.
Deva Partisi'nde de Twitter hesabından bir Arapça şey atmışlardı. Ama onu şöyle açıkladılar. Dediler ki toplumun her kesimine biz oynuyoruz diye Arapça yazdık diye.
Yani bugüne kadar partiler nasıl hitap ediyordu toplumun her kesimine? Arapça mı? Oraları geçsinler, <laughs> buralara gelsinler.
<laughs> Buralara gelsinler. <laughs> Ne güzel.
<laughs> Sonuç olarak
Yani sonuç olarak yani bütün partileri toplayalım biz. Hani bu muhalefet anlayışında bir problem var mı?
muhalefet anlayışında evet şöyle bir problem var. Aslında güçlü muhalefet güçlü demokrasilerde olur. Dikkat ederseniz Türkiye her yıl 10-15 basamak düşe düşe 180 ülke arasında 154.lüğe düştü. Ki Afrika ülkelerinin falan da altındadır bu. Şimdi tabii demokraside de aşağı düşünce muhalefet zayıf görünmeye başladı. Çünkü sesini bir yere kadar duyurabiliyor basın yoluyla. Ama şimdi bu var. Şimdi bunu etkin kullanabilse muhalefet, gazete, televizyonlardan daha çok insanlara erişebilecek. Ve benim kanaatime göre iktidar o kadar çok malzeme veriyor ki insan böyle, yani dünyanın neresinde bir muhalefet partisi olsa der ki şu zenginliğe bak, adam benim kucağıma oturtuyor, malzemeyi veriyor. Ben niye helva yapamıyorum bu kadar malzemeden? Mesela yolsuzluklar, bütçe rakamları, enflasyon, ekonomideki inatlaşmalar, dış politikadaki inatlaşmalar, Suriyelilere 50 milyon, 40 milyon şey yaptık diyor, harcadık diyor. Ondan sonra içeride 10 lira topluyor SMS'le falan. Somali'nin IMF borcunu ödüyor, Tunus'a onu gönderiyor. Arnavutluğa bedava evler yapıyor falan. Bunlar hepsi malzeme, yolsuzluk. Amerikan şirketi daha 2 hafta önce Amerikan Adalet Bakanlığı'na evet boynum kıldan ince, ben yasalarımızı ihlal ettim. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'na 1.2 milyon dolar rüşvet verdim. Siz hiç duydunuz mu muhalefetin ağzından bunu?
Yani ne oldu? Adam rüşvet verdim diyor ya. 21 milyon dolar da ceza veriyor kendi devletine.
Adam söylüyor.
Hani söylüyor, iftira atmıyor.
Ortada. O atmıyor. He, söylüyor, evet.
Evet diyor, boynum kıldan ince verdim diyor Türkiye'de. Siz bir savcının bunun üstüne gittiğini, hadi savcılar gitmiyor evet. Ama muhalefet partisinin yok mu yeterince milletvekili? Oğlum sen bu konuyu her gün vurgulayacaksın. Ama sosyal medyadan, ama televizyondan, ama gazetelerimizden. Sen bu konuyu vurgulayacaksın. Bir tane mesela Anayasa Mahkemesi kararının uygulanmadığı ülke. Yani anayasa yok. Anayasa Mahkemesi yok hükmünde. Kapandı gitti konu arkadaş. Yok.
Çok önemli bir konudur, evet.
Ondan sonra adam topluyorlar, anayasal düzeni yok edip ortadan kaldırmaktan suçluyoruz seni falan. Al işte kendi yargıçların anayasa maddesini ihlal ediyor. Ama muhalefetten tık yok.
Yani Cem Bey, normal şartlarda bir ülkede Anayasa Mahkemesi'nin kararı dinlenmezse aslında yer yerinde oynaması lazım değil mi? Yani siz daha iyi biliyorsunuz.
<laughs> Bitti.
He.
Evet, evet, evet.
Kıyamet demek aslında bu.
Aynen öyle. Niye? Yani bakın bu yargıya öyle bir sıçramış ki bugün bizim partinin bir ilçe kongresi var. Adam diyor ki şundan dolayı yapamazsınız bu kongreyi diyor. Devletin memuru şeyden gelmiş. Hakime Hanım diyor buna izin vermez. Hayır diyoruz, öyle değil. Çünkü şu ilçede de böyle yaptık, bu kabul edildi. Yok diyor, her ilçede her hakim farklı şey diyorum yasa bir tane. Siyasi partiler yasası, efendim seçim yasası bir tane var. Tamam mı? Öyle o ilçede böyle, bu ilçede böyle. İstanbul'un aynı ilçesinin içinde adam bunu bana söyleyebiliyor. Oranın hakimi diyor, ilçe seçim kurulu başkanı öyle karar vermeyebilir diyor. Bak sen. Yani Türkiye tabii hukuk devletinden başka her şey oldu artık. Mesela Cumhurbaşkanı, adam belki terörist, belki suçlu, bilmiyorum. Dosyasını okumadım. Demirtaş için terörist diyor biliyor. Terörist. Ben bunu biz söylesek, vay devam etmekte olan bir davaya yönelik bilmem ne falan filan içeri alınırız. AK Parti'nin bir ilçe başkanlığı oh oh diyor, yılbaşı kutlayamadınız ama biz Cuma'ya gittik. Şimdi bunun tersini düşünün bu ülkede. Oh oh siz Cuma'ya gidemediniz ama biz yılbaşını kutladık. Ne olur? Alırlar adamı içeriye. Ne demek işte şey var ya, halkın bir kesimini kin, nefret, bilmem ne, tahrik mahrik. Onun için bundan büyük malzeme mi var?
Hı hı.
Ve şimdi bazen ben eleştiriliyorum. Her yerde aynı şeyleri söylüyorum. Tabii söyleyeceğim abi. Bu muhalefetin yapması gereken şey. Bunlar mühim noktalar, ana noktalar. Diyanet'in bazı söylemleri var. O maddenin ihlali. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın başkanının dokunulmazlığı yok ki. Savcı çağırabilir.
Söyleyebilir. Kur'an okumayan çocuğun evine şeytan girer diyor. Şimdi bu ülkenin Ermeni vatandaşları var, Yahudi asıl dininden vatandaşları var, Rum vatandaşlarımız var. Müslüman olup evinde Kur'an-ı Kerim bulundurmayan vatandaş, bunu nasıl söyleyebilirsin? Ne oldu? Toplumun bir kesimini bilmem ne yapmak falan, işte ayırmak, tahrik etmek, dışlamak, din, dil, bilmem ırk şeyiyle ne oldu? Bunlardan çıt yok. Ama bunların hepsi dört dörtlük malzeme ve bunlar işlene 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 AK Parti seçmeninde bile bir soru işareti yerleştirir kafa.
Bir yumuşama, bir soru işareti evet olabilir.
Evet, hakikaten ya bu adam doğru dedirtebilmek. Ha, eskiden AK Parti seçmeni için adres yoktu. Şimdi onlar da var. AK Parti'nin tedirginliği de burada. Yani adam Deva'ya da gidebilir, İyi Parti'ye de gidebilir, Davutoğlu'nun partisine de gidebilir. Alternatif var. Onun için bu ay sonu çok önemli. Yüksek Seçim Kurulu o partileri seçime sokacak mı?
Evet.
Bunu bekleyeceğiz. Ondan sonra eminim bir seçim yasası ve şey üzerine çalışıyorlar. İttifakları düzenleyen bir daha İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Adana tuzağına düşmemek için, o golü bir daha yememek için ittifakları nasıl düzenleyecekler onu bilmiyorum ama onlar da herhalde boş oturmuyorlar.